Arkadaşlar merhaba. Şimdi mini testlerimizin üçüncüsündeyiz. İlk sorumuzla başlayacağız. Bu arada bu testimiz neyle ilgili? Paragrafın yapısıyla ilgili yapı konusunu içeren sorular bulacaksınız burada. Konu başlıklarına göre sıralı bir şekilde gidiyoruz. En son denemelerle de devam edeceğiz. Şimdi bakalım bir numaralı soruyla başlıyoruz. Parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir dendi. Getirilebilir. Demek ki diğer 4 tanesi getirilemez. Başta cümle yok. Bir sözcük tek başınayken ses ve anlam yönünden etkileyici özellikler taşımayabilir. Ancak aynı sözcük cümlede öteki sözcüklerle yan yana geldiği zaman etkileyici nitelikler kazanır. Kısaca şunu demek istiyorum. Bakın burada özetlenen kısım çok önemli. Ana düşünceyi yansıtır. Bunun da illaki birinci cümleyle ilişkisi vardır. Bir yapıtta anlatımın sağlamlığı sözcüklerin seçimine ve bunların yerli yerinde kullanılmasına bağlıdır diyor. Sözcükleri doğru seçeceksiniz. Bunları yerli yerinde kullanacaksınız. Bakalım A seçeneği, bir yazıya başlarken akla ilk gelen sözcük en uygun sözcüktür diyemeyiz. Niye? Akla ilk gelen sözcük yerli yerine gelecek sözcük olmayabilir. Doğru yere gelecek sözcük olmayabilir. Bu yüzden A seçeneğini eledim. B'ye bakalım. Dillerin söz dağarcığı birbirinden farklıdır diyor. Bunun konumuzla doğrudan doğal bir ilişkisi yok. Konumuz neydi arkadaşlar? Sözcüklerin seçimiydi. Doğru sözcüğün seçimi ve yerli yerine yerleştirilmesiydi. Bu yüzden B seçeneğini de ne yaptım? Eledim. Geldim C seçeneğine. Sözcüklerin gücünü kullanımları belirler dedi. Bir beklesin. Nasıl kullanıldığıyla ilgili bilgi vermişti burada. D seçeneğine bakalım. Düşünceleri gelişi güzel söylemekten kaçınmak gerekir. Düşünceleri gelişi güzel söylemekten ziyade sözcükleri yerli yerinde kullanılmak önemliydi. Sözcükler üzerinden gitmemiz lazım. D seçeneğini de eledim. E'ye bakalım. Sözlü ve özentili anlatım iyi düşünememekten kaynaklanır diyor. Süslü, düzeltiyorum arkadaşlar, tekrar okuyorum. Süslü ve özentili anlatım iyi düşünememekten kaynaklanır diyor. Süslü ve özentili anlatım aradığımız şey değil. Aradığımız kriter ne? Sözcüğün doğru seçimi, yerli yerinde kullanımı. E seçeneğini de eledik. Şimdi sözcüklerin gücünü ne belirler? Kullanımları. Kullanım deyince aklımıza ne gelecek? Sözcüklerin seçimi gelecek. Bir de ne gelecek? Bulduğumuz sözcüklerin yerli yerinde kullanımı gelecek. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Şimdi mini testimizin ikinci sorusundayız. Bakalım parçanın başına düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir dendi. Yine yapı sorusu. Örneğin Rubens yüzünün güzelliğiyle övünç duyduğu küçük oğlunun resmini yaparken ona bizim de hayran kalmamızı bekliyordu. Elbette bu çok doğal bir istekti. Ancak bu türden konulara duyulan ilgi ilk bakışta daha az çekici gelen konuları dışlamamıza yol açarak beğenimizi sınırlayabilir. Bunu aşmak için Albert Dürer'in annesinin yaşlı yüzünü resimlediği tabloda gençlikten kaynaklanan güzellikten başka şeyler arama sabrını göstermemiz gerekli. Gençlikten kaynaklanan güzellikten başka şeyler arama sabrını göstermemiz gerekli. Yani yaşlı birinin resminde dikkat edeceğimiz şey ne? Başka şeyleri yakalayabilmek. Yani yaşlının yüzünde de tablonun güzelliğini, çocuğun yüzünde de tablonun güzelliğini görebiliriz ama farklı bir bakış açısıyla görebiliriz. Çok dallandırmadan devam ediyorum. Çünkü bu tablonun başarısı konu aldığı figürün yüzündeki güzellikten gelmez. Nitekim tabloyu sevdiren yüzdeki güzelliğin önüne geçecek kadar etkili olmuş ifadedir diyor arkadaşlar. Şu halde sanatçı genellikle yarattığı tablolarda kendisinin ve diğer insanların gerçek hayatta görmekten hoşlandığı şeyleri yansıtmak ister. Evet, bu olabilir. Beklesin. Ne demek istediğimi açıklayacağım. B seçeneği. Gördüğümüz bir tablonun geçmişte yaşadığımız güzellikleri çağrıştırması onun olumlu bir özelliğidir dedi. Arkadaşlar geçmişle bir bağlantı kurmuyoruz. Geçmişe bizi yönlendirmedi. Gördüğümüz bir tabloda geçmişten bir anı yakalama durumu söz konusu değil. B seçeneğini eledim. C'ye bakalım. Gerçek bir sanatçı tablolarının sanattan anlamayan kişilerce değerlendirilmesini önemsemez diyor. Bakın, başkaları tarafından değerlendirilmesiyle ilişkilendirilecek bir durum değil. Giriş cümlesi böyle olmaz. Tüme varımsa da olmaz, tümden gelimse de olmaz. Kronik bir bağı yok bu cümlenin de. Sanattan anlamayan kişilerle ilgili herhangi bir veri açıklama parçada geçmedi. D seçeneğine bakalım. Duyguları anlatan her çalışmanın sanatsal bir yön içermesi gerekmediğini baştan kabul etmek gerekir. Şimdi duyguları anlatan çalışmalar sanatsal yön içerecektir, içermeyecektir. Böyle bir açıklama da gelmiyor sonrasında. Dikkat edin. Gelen açıklama ne? Bizim güzel olarak gördüğümüz şey aslında herkes tarafından güzel algılanmayabilir. Güzel olarak gördüğümüz şeyi resmettiğimizde aslında o resim değil, ifadeler daha anlamlı gelir. Bu yüzden arkadaşlar D seçeneği de uyuşmadığı için eledim. E seçeneği sanat tarihinde dış gerçekliği kendi algılama yetisine göre değiştirip yansıtan ressamlar da vardır. Bakın bu çeldirici olarak düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Dış gerçeklik, çocuğun güzelliği kendi algılama yetisine göre değiştirip yansıtan ressamlar ama kendi algılama yetisine göre değiştirmiyor. Dikkat edin, kendi algısına göre ortaya koyuyor. Bunu yorumlayanlar aynı şekilde yorumlayacak mı? Bu önemli. Dolayısıyla E seçeneği de örtüşmediği için eledim. Geldik tekrar A seçeneğine. Sanatçı genellikle yarattığı tablolarda kendisinin ve diğer insanların gerçek hayatta görmekten hoşlandığı şeyleri yansıtmak ister. Nitekim böyle olmuş. Rubens ne yapmış arkadaşlar? Bunun örneğini verdi bu. Güzeliyle övündüğü, övünç duyduğu küçük oğlunun resmini yapıyor. Herkes güzeli görsün istiyor ama bu böyle olmaz. Ressamın bu isteği doğal ama bu türden konulara duyulan ilgi ilk bakışta daha az çekici gelen konuları dışlamamıza yol açar diyor. Yani burada önemli olan diyor dış görünüşün güzelliğini yansıtmadan ziyade ifadeleri doğru aktarabilmek. Örneklendirilen durum A seçeneğindeki ifade Örneklendirilmiş. Doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Geldik 3 numaralı sorumuza. Şimdi 3 numaralı sorumuzda yine ne sorusu? Yapı sorusu. Bu sefer cümlemiz, eksik olan cümlemiz başta değil sonda. Sonu tamamlayacağız. Parçanın sonuna düşüncenin akışına göre hangisi getirilecek onu bulacağız. Parçamıza bakalım birlikte. İnsanın sanatsal çalışmalarının tümüne bir arama ve bulma çabası olarak bakılabilir ya da bunlar hayatı ve bu hayatın içinde insanın kendi yerini anlama ve anlamlandırma uğraşı olarak görülebilir. Sanatsal çalışmaların tümüyle ilgili bir yorum yapıldı. Bu çaba ilk insandan bugüne değin farklı amaçlar ardında farklı açılımlar, biçimler ve yöntemlerle serpilip gelişmiştir. Yüzlerce yıllık serüveni boyunca hem tarihsel dönemler ve toplumsal gelişmeler sanatı biçimlendirmiş hem de onları etkilemiştir. Tarihsel dönemler, toplumsal gelişmeler sanatı biçimlendirmiş ve onu sanatı etkilemiş. Buradan bakıldığında sanatın insanı doğa ve toplumla olan çatışmalarıyla yansıtma işlevini yerine getirmesinin gerekliliği ortaya çıkar diyor. Beklesin. B seçeneği. Sanat yapıtlarında işlenen toplumsal özlemlerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği de açıklık kazanır diyor. Toplumsal özlemlerin gerçekleşmesi. Sanat yapıtlarında toplumsal özlemlerin işlenmesi durumu söz konusu mu? Değil. Özlemle ilgili ifade geçmedi. Ya ne hocam? Evet, insanların toplumsal yapısı, toplumsal gelişmeleri ya da işte bazı tarihsel dönemler sanatı etkiliyor. Bundan bahsediyor. B seçeneğini ne yaptık? Eledik. C'ye bakalım. Sanatla toplumsal fayda arasında bir seçim yapmanın zorluğu daha iyi anlaşılabilir dedi. Sanatla toplumsal fayda arasında niye seçim yapılsın ya da bu parçadan hareketle toplumsal faydaya ulaşır mıyız? Toplumsal fayda üzerinde duruldu mu? Hayır. Eledim. Uzak seçenek. D seçeneği. Sanatın insanın kişilik özelliklerini boyutlandırıp geliştirdiği söylenebilir diyor. Evet, sanatın insanın kişilik özelliklerini boyutlandırmasından ziyade toplumsal yapının ve tarihsel dönemlerin sanatı etkilemesinden bahsetmişti. Bu yüzden D seçeneğini de eledim. Geldik E seçeneğine. Bir toplumun sanatıyla o toplumun yaşamının birbiriyle etkileşim içinde olduğu yargısına ulaşılabilir. Tam da buradaki konuyu özetleyen bir ifade E seçeneğinde karşımıza çıktı. A seçeneği çok zayıf bir çeldirici olarak elenebilir artık. Şimdi ne demek istiyorum? E'yi bir daha yoğunlaşarak E'yi anlatmaya çalışayım. İnsanın sanatsal çalışmalarının tümüne bir arama ve bulma çabası olarak baktık mı? Evet. Sonrasında bu çaba ilk insandan bugüne değin farklı amaçlar ardında farklı açılımlar, biçimler ve yöntemlerle serpilip gelişti. Sanatın gelişmesi insanın gelişmesinin neticesinde oldu. Toplumun gelişmesinin neticesinde oldu. Bakın yüzlerce yıllık serüveni boyunca tarihsel dönemler ve toplumsal gelişmeler sanatı biçimlendirmiş Onları etkilemiştir. Baktığımızda toplumun sanatıyla o toplumun yaşamının birbiriyle etkileşim içinde olduğu yargısına ulaşılabilir. Sanat toplumu, toplum sanatı geliştirmiştir. Özellikle toplumun, toplumsal gelişmenin sanatı etkilemesi üzerinde duruldu. E seçeneği de tam burada anlatılanları özetleyen, ana fikire ulaştıran ifade olarak karşımıza çıktı. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Dördüncü sorumuz yine yapı sorusu. Bu sefer başta ya da sonda değil, ortada bir eksikliğimiz var. Bunu bulmamız, tamamlamamız istenecek. Bakalım parçada boş bırakılan yere akışa göre hangisi getirilebilir? Bunu bulacağız. Anlatımı güzelleştiren ya da çirkinleştiren etkenler çok yönlüdür. Dil konusunda çalışma yapanlar ayrı ayrı adlar altında ele alırlar bu etkenleri. Nokta nokta. Doğrudur da. Doğru olan ne? Bunu bulacağız. Sonrasında açıklamış. Çünkü diye detaylandırmış. Burayı da okuyalım. Fikir versin. Duygu, düşünce, olay ve olguları sözcüklere dökmedir anlatım. Anlatımın gücü sözcüklerin kullanımında, onların birbiriyle oluşturduğu bağlantılardadır. Yani sözcüklerin kullanımı, doğru kullanımı, yerli yerinde kullanımı önemli olan, anlatımı güçlendirecek olan şeydir. Bakalım araya ne gelecek? Bununla birlikte yazınsal söylemle bilgilendirme amaçlı söylemin farklı olduğunu bilirler diyor. Yazınsal söylem edebiyat, bilgilendirme amaçlı söylemse daha çok öğretici metinler. Edebi metinlerle öğretici metinlerin farklı olduğunu bilmesinden bahsediyor ki bu değil mevzumuz. Mevzumuz neydi arkadaşlar? Duygu, düşünce, olay, olguları sözcüğe dökerken dikkat edilecek hususun sözcüklerin doğru seçilmesi ve yerli yerinde seçilmesiydi. A seçeneğini eledim. B seçeneği dilin sunduğu olanaklardan yararlanarak değişik cümle türlerine başvururlar diyor. Değişik cümle türlerine başvurmak çok sığ bir ifade olmuş. Cümle türleriyle sınırlandıramayız arkadaşlar. Önemli olan neydi? Sözcüğün doğru seçimiydi. Bunu da eledik. Yerli yerinde kullanılmasıydı. C seçeneği ne var ki bunlardan her birinin eninde sonunda gelip sözcüklerin seçimine ve kullanımına dayandığını vurgular diyor. Bakın dikkat edin, sözcüklerin kullanımında onların birbiriyle oluşturduğu bağlantılarda diyordu. Aradığımızı burada bulduk arkadaşlar. Sözcük kullanımı, sözcük seçimi. Önemli olan buydu. Bu burada geçti. C seçeneği cevap olabilir. Diğer seçeneklere bakıp geçelim. Söz gelimi görüntüler yaratacak, daha doğrusu düşünsel resimler oluşturacak sözcükler seçerler diyor. Düşünsel resimler oluşturacak sözcük seçmek değil, sözcüğü doğru seçmek ve yerli yerinde kullanılmak esas. E seçeneği sözcüklerin kişilerin deneyim ve yaşantısına göre değişen anlamlarına çağrışımsal anlam derler diyor. Çağrışımsal anlamın tanımı yapılmış ki sözcüklerin değişen anlamları var. Neye göre değişiyor? Deneyim, kişilerin, insanların deneyimlerine ve yaşamlarına göre, kullandıkları ana göre değişebiliyor. Ama söylenmek istenen şey doğru olan şey, doğrudur Doğrudur da diye ortaya konan şey. Ne var ki bunlardan her birinin eninde sonunda gelip sözcüklerin seçimine ve kullanımına dayandığını vurgularlar. Doğrudur da diyor. Doğru cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Beşinci sorudayız. Parçanın sonuna düşüncenin akışına göre getirilmesi gereken ifade sorulmuş. Bakalım parçamıza. Türküler, şiirler iç dünyamızın sesi olarak yazılmış olsalar da bizden çıktıkları anda topluma mal olmuştur artık. Kişisellikten uzaklaşmış, toplumsallığa bürünmüştür. Yalnız topluma mal olmakla kalsa iyi. Yerelden ulusala, ulusaldan yani milli olandan evrensele bir değişme ve gelişme çizgisi izleyerek bütün insanın ortak değeri haline gelir. Örneğin Yunus Emre'nin şiirlerinde yansıtılan duygular salt bize mi özgüdür? Neruda yalnızca Şili'nin acılarını yansıtmıştır deyip dışlayabilir miyiz onu? Acısı acımız olmuştur, halkı da halkımız diyor. Bakın dikkat edin, türküler ve şiirlerden bahsediyor. Müzikten ve şiirden bahsediyor. Bunlar kişiden de çıkmış olsa milletin, milletin de dışına çıkarak dünyanın malı olurlar. Herkesin malı olurlar. Anonim olurlar. Şimdi hangisi getirilmelidir parçanın sonuna kısaca özetleyecek ifadeyi bulacağız. Özetleyecek ifade neyle ilişkili olmalıdır arkadaşlar? Dediğim gibi kişiden çıkarak küreselleşmesi özelliğini ortaya koymasıyla özetleyecek. Dikkat edin. Yani dünyanın malı olduğunu ortaya koyacak bir ifade bulacağız. A seçeneği şiir. Şairin şiiri düşünmeye başladığı anda okuyucuyla buluştuğu ana değin süren uzun ve sancılı bir dönemin ürünüdür diyor. Şiirin oluşma sürecinden bahsetmiş ki bu değil, şairle sınırlandırmak da değil, anlatılmak istenen küresel boyut kazanması, dünya çapında değerlendirilmesi, tüm insanlığa hitap etmesi. B seçeneğine bakalım. Sanatçı ortaya koyduğu ürünlerin hangi özellikleri taşıyacağını önceden saptamalıdır diyor. Ortaya koyduğu ürünlerin hangi özellikleri taşıyacağını önceden saptaması burada özetlenen şey değil ya da parçanın ana düşüncesi değil. Parçanın ana düşüncesini bulmamız isteniyor arkadaşlar. Kısaca diye özetlenecek kısım aslında parçanın ana düşüncesi. Ana düşüncemiz ne de olamaz? Sanatçının ortaya koyduğu ürünlerin özellikleri taşıyacağını önceden sıralaması, planlaması olamaz. Ana düşüncemiz sanat eserinin, şiirin ya da müziğin evrenselleşmesi olacak. C seçeneği sanatçı yapıtını yaratırken bilinçli olarak ona ulusal niteliklerin dışına taşıyan yeni boyutlar kazandırır. Sanatçı bunu bilerek, isteyerek yapmaz arkadaşlar. Özetlenecek kısım bu da olamaz. Sanatçının kendi isteği dışında zaten sanat eseri ne yapar? Milletin ve tüm insanlığın mahiyetine girer, malı olur. D seçeneği. Her birimiz yaşadığımız bölgenin rengini, dokusunu, çizgisini yansıtan türkülerden ve şiirlerden hoşlanırız. Ama söylenmek istenen hoşlanmamız değil, küresel boyut kazanması demiştim. Şimdi türküler ve şiirler özünde kendi coğrafyalarının izlerini taşısalar da sanatsal dilin içerdiği insana ait özle bütün insanlığın ortak Yaratısıdır, ortak ürünüdür. Arkadaşlar tam olarak özetlenmek istenen şey bu. Ana düşünce bu. Tüm insanlığın ortak ürünü olduğu ortaya konuldu. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Şimdi 6. soruya geçtik. Parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir dendi. Bakalım. Unutulan yazarların üzerinde durulmayan yapıtların görmezden gelinen değer bilir yazarıdır o. Kimse fark etmiyor. Unutulmuş yazarlar var. Üzerinde durulmayan, yine unutulmaya yüz tutmuş yapıtlar var. Görmezden gelinen ürünler var. Bu yazar bunları görüyor. Geçmiş zamanın yüceltilmesi değildir yaptığı. Geçmiş zamanın yüceltilmesi değildir yaptığı. Nokta nokta buraya gelecek ifadeyi bulacağız. Onlarda başka güzellikler bulunabileceğini duyurur. Yani geçmişi yüceltelim değil, onların fark edilmeyen, görünmeyen özel bir yanı vardır. Onu ortaya koymak. İstediği şey bu. Bunu adeta bir görev gibi ama bir o kadar da coşkuyla yapar demiş. Boş bırakılan yere bakalım hangisi gelecek. Kıyıda köşede kalana dikkatleri çekmektir. Geçmiş zamanın yüceltilmesi değildir yaptığı. Kıyıda köşede kalana dikkatleri çekmektir. Evet, olabilir, beklesin. B seçeneği iyi bir ürün ortaya koyabilmek için emek harcanması gerektiğini düşünür. İyi bir ürün ortaya koymak değil, yapmaya çalıştığı şey tarihin tozlu raflarında kalmış olan ürünleri, eserleri, sanatçıları gün yüzüne çıkıp fark edilmeyen bir yanlarına ışık tutmak. Dikkatleri üzerine çekmek. B seçeneği değil. A seçeneği çok yakın geldi şu an bana ama diğer seçeneklerine de bir bakalım. C seçeneği aslında tek amacı yeni bir şeyler ortaya koymaktır diyor. Yeni bir şeyler ortaya koymak değil, eskide olan bir şeyin bilinmeyen bir yönünü ortaya koymaktır. Bu yüzden C seçeneğini eledik. D'ye bakalım. Anlatımındaki inceliklerle yetkin okuru zorlamaktır diyor. Yapmak istediği şey bu mu? Yetkin okuru zorlamak istemiyor arkadaşlar. Bir şeylerin fark edilmesini sağlamak. Yapmak istediği şey bu. Ama bu bir şeyler eskide, geçmişte kalan, görünmeyen, görmezden gelinen şeyler. Dikkat! E seçeneği yeni olan her şeyin hızla eskitildiğini anlatır diyor. Yeni olan her şeyin eskitilmesi durumu değil, eskide kalanların gün yüzüne çıkarılması durumu burada ele alınan husus. Kıyıda köşede kalana dikkatleri çekmektir. Evet, onun yaptığı tam olarak bu. Milletin unuttuğu, üzerinde durmadığı, görmezden geldiği şeyleri ne yapıyor arkadaşlar? Gün yüzüne çıkartıyor. Dikkatleri bunun üzerine çekiyor. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar yine parçada, paragrafta yapı konusuyla ilgili bir sorumuz daha var. Bu da yine parçanın başındaki cümle. Eksik olan kısım bu. Düşüncenin akışına göre buraya aşağıdakilerden hangisi getirilebilir denmiş.
Bakalım parçamıza. Boş bırakılan yerden sonra. Hele o bilginin başkasına ulaşmasının saklayana hiçbir zararı yoksa. Ünlü Kütahyalı Çini ustalarının öykülerini dinlemiştim. Büyük ustalardan kimileri vardı ki buldukları karışım formüllerini çıraklarına hiçbir zaman duyurmamış, çini hamurunu kendileri karmış ve gizlerini kendileriyle birlikte götürmüşlerdi. Ne kadar acı. Düşünmeden edemedim, acaba uygarlık bu gibi insanlar yüzünden mi gecikerek gelmişti? Tabii bu kişiler kendilerinden yaklaşık 6-7 bin yıl önce yaşamış Sümerlerin çivi yazısıymış bir atasözünden habersizdiler. Madem biliyorsun, öyleyse neden öğretmiyorsun? Öğretmemenin ne kadar kötü bir şey olduğunu gösteren bir parça. Tümden gelim olduğunu düşünsek baş kısma ne gelecek bakalım. Bulunan kolaylıklardan ve yaratılan güzelliklerden yararlanmak gerekir. Her meslekte bildiklerini gizleyenler olduğunu biliyordum. Bir ustayı usta kılan bildiklerini uygulama gücüdür. Her usta bulduğu yeniliği başkalarıyla paylaşmak istemez. Bilgisini kendisine saklayanlardan hiç hoşlanmam. Bakın burada seçenek olabilecekleri belirtelim ya da olamayacakları eleyelim. Bulunan kolaylıklardan ve yaratılan güzelliklerden yararlanmak gerekir. Hele o bilginin başkasına ulaşmasını saklayanlardan hiçbir zararı yoksa diyor. Evet, bu ikinci cümleyle uyumlu bir cümle olmadığı için A seçeneğini eledim. B seçeneği, her meslekte bildiklerini gizleyenler olduğunu biliyordum. Hele o bilginin başkasına ulaşmasının saklayana hiçbir zararı yoksa. Her meslekte bildiklerini gizleyenler olduğunu biliyordum. Her o bilginin başkasına ulaşmasının saklayana hiçbir zararı yoksa diyor. Uyum sorunu var yine. B seçeneğini bir bekleteceğim ama C seçeneği bir ustayı usta kılan bildiklerini uygulama gücüdür demiş. Olumsuz bir ifadeyle başlamamış çünkü ikincide olumsuz bir ifadenin açılımı var. Hele o bilginin başkasına ulaşmasının saklayana hiçbir zararı yoksa diye devam ederek bilgiyi saklamanın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatmaya çalışmış. C seçeneğini eledim arkadaşlar. D seçeneği her usta bulduğu yeniliği başkalarıyla paylaşmak istemez diyor. Hele o bilginin başkasına ulaşmasının saklayana hiçbir zararı yoksa yine açıklayan ikinci cümlenin açıklandığı bir ifade değil. Bir ve ikinci cümlenin uyumlu olması gerekiyor. E seçeneğine bakalım. Bilgisini kendisine saklayanlardan hiç hoşlanmam. Hele o bilginin başkasına ulaşmasının saklayana hiçbir zararı yoksa dedi. Bakın gayet iyi uyumlu bir süreç oldu. Birinci yani boş bırakılan yere gelen cümle ile ikinci cümlenin çok tatlı bir uyumu var. Hoşlanmadığı durum neymiş? Bilgisini kendisine saklayanlarmış ya da kişiler bunlarmış. Bunun da örneğini verdi aslında sonrasında. Dikkat edin. Kütahyalı Çini ustaları o tarifleri kendisine sakladığı için, çıraklar öğrenemediği için yani uygarlık belli, yani o iş belli bir düzeye gelememiş, unutulmuş gitmiş ya da aynı kalite ortaya konmamış. Şu halde E seçeneği çok yakın. Yine B'yi bekletmiştik. Onu da eleyerek gidelim. Her meslekte bildiklerini gizleyenler olduğunu biliyordum dedi. Bildiği bir şeyi ortaya koymuş ama olumsuz bir yargı yine ortaya koymamış. Olumsuz yargı E seçeneğinde ortaya kondu. Bunun La ilişkili sonrasında bir cümle geldi. Bunun örneği verildi arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneğidir diyorum ve geçiyorum. Hocam son soruya kadar gelmiş miyiz? Evet gelmişiz. Metni birlikte okuyalım mı? Okuyalım. Parçanın sonuna gelmesi gereken ifade soruluyor. Dil bir anlaşma aracıdır. Bir dilin sözcükleri anlatılmak istenenin zihnimizde canlanmasını sağlar. Kullandığımız sözcüklere anlamlar yükler. Bunların bizde uyandırdığı duygu, düşünce, imgeler sayesinde birbirimizle iletişim kurarız. Bir sözcüğün anlamı çoğu zaman o sözcüğün zihnimizde canlandırdığı görüntüden başka bir şey değildir. Kısaca söylemek gerekirse her sözcüğün bir anlamı ve düşündürme gücü vardır. Bireyin dildeki bütün sözcüklerin anlamını bilmesi mümkün değildir. Hocam niye elediniz B seçeneğini? Bireyin dildeki bütün sözcüklerin anlamını bilmesi mümkün değildir. Bilmelidir, bilmemelidir gibi bir izahat yapılmadı. Dil üzerinde duruldu. Sözcüğün insanda uyandırdığı anlam üzerinde duruldu. Yani A seçeneği seçenek doğru seçenek olabilir. B seçeneği çok zayıf olduğu için çeldirici eledim. C seçeneği sözcüklere yüklenen anlamlar yıllar içinde değişikliğe uğrayabilir diyor. Son kısma bu gelemez. Niye? Sözcüğün anlamının değişme sürecinden bahsedilmedi parçamızda. Sözcüklerin anlam ve düşündürme gücü olduğundan bahsedildi. C seçeneğini de eledim. D seçeneği sözcükler ve yüklendiği anlamlar benimsenirse o sözcükler dile yerleşir dedi. Bir sözcük dile nasıl yerleşir? Bundan da bahsetmiyoruz. Yani dile girme sürecinden bahsetmiyoruz bir sözcüğün. Bu yüzden D seçeneğini de eledim. E'ye bakalım. Duygu ve düşünceler yaygın sözcüklerle yansıtılırsa daha kolay anlaşılır. Yaygın kullanılan sözcükleri kullanın. Kıyıda köşede kalmış sözcükleri kullanmayın gibi bir anlam yine parçadan çıkaracağımız bir anlam değil. Son kısma gelecek kısım her sözcüğün bir anlamı ve düşündürme gücü vardır olacak. Neden? Sözcüğün anlamı üzerinde durdu demiştik. Zihnimizde canlandırdığı görüntüden başka bir şey olmadığını söylemiştik. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Mini testimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Umut ediyorum faydalı olmuştur. Dediğim gibi ben soruları çözeceğim. Bazen açıklama yetersiz gelebilir. Kafanıza takılan soruları sorun. Ben mutlaka yine yorumlara bakıyor olacağım. Kafanıza takılan soruları yine orada çözümlemeye çalışırım. Bir dahaki mini testimizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.